Selamlar selamlar efendim. Hoş geldiniz. Bugün bir Harugumo maç replay ile karşınızdayım. Donanımları bu şekilde göstermiş olalım. Buradaki torpidoları ben kullanmıyorum. Bunlar 8'lik olması lazım. Evet. 12'lik torpidoları tercih ediyorum Harugumo'da. Bunun dışında donanımlarım tamamen öneri. Komutan yeteneklerim şu an, evet şu anda da öneri. Hala aynıymış önerileri dağıttığımdan beri. Öneri olarak da devam etmeyi düşünüyorum. Bunun için gayet güzel iş görüyor bu build. Yangının şansını düşürse de delişten yüzünüzü güldürecektir. Bunun dışında çok uzatmadan maça geçelim. Evet, süperlerinde olduğu, Edgar'ın Satsuma'nın olduğu bir maça geldik. Çok fazla zırhlı yok. Kearsarge var. Uçağıyla spot edebilecek. Gearing, Gearing, Mogador. Katsonis'in radar olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Radar artı sis. Topçu destroyer hattı. Avrupa'nın. Kanattan başladık. C arkasına doğru ilerleyeceğim. İç tarafta çünkü bir destroyerimiz var. Cap'i çok zorlamama gerek yok. O da Groningen. Cap sınırlarında sis artı radar, hidro ile en azından. Çok da olmasa da iş yapabilecek muhtemelen. Yani karşıda Katsonis olmasaydı çok daha kolay olurdu işi. Bunun dışında Edgar kullanmıyorsa eğer radar yok. Ki Edgar'ı da radarlı tavsiye ederim. Chikuma benimle geliyor. Onun da uçakları var. Yine spot bakımından çok bir sıkıntı çekmeyeceğimizi düşünüyorum ben. Hani gerektiği durumda sise gömülüp ateş edebilirim. Normal şartlarda spot evet çoğunlukla destroyerlerin işi olmasına rağmen topçularda böyle sis kullanan özellikle topçularda ekstradan bir spot desteği gerekebiliyor. Harugumo benim sevdiğim topçu botlarından biridir. Manevra kabiliyeti olmasa da bir destroyer için ateş gücü oldukça iyi ve tatmin edici. Evet, girişe sis atıldı hemen. Arka taraftan başlayıp iç tarafa doğru uzatmış sisini. Biraz fazla erken davrandı bence sis atmakta. Hem girdiği noktayı da görmüş oldum.
Ron iç taraftan girmiş. Biraz tehlikeli bir hareket. Bizim Konde'nin onu şu seri atışla parçalaması gerekiyor. AP'lerini yükleyip. Fakat Konde'den çekinmiş olacak ki doğrudan burnunu o tarafa döndü. Ve aynı zamanda main. Evet, main de o tarafta. İlk başta dümdüz burun bakıyordu Ron'a. Sonra atış açısı almış. Evet, sisin sahibini öğrenmiş olduk. O uzun sisi acaba neden arkaya attı? O arka tarafa sığınmaya çalışıyor Ron şu an ama çok bir şansı yok. Darlayacağım onu. Şu noktada açılmak benim için çok önemli değil. Çok fazla bir, en azından Harugumo için çok fazla bir canı kalmadı. Atabileceği maksimum buydu zaten. O süre boyunca.
敵巡洋艦の撃沈を確認。
Ben hala açık tarafa bakıyorum. Oradan gelen biri var mı? Orayı zorlayacak olan bir şey var mı diye. Saldım torpidoları sise doğru. Zaten destroyerlerin genel olarak bir alışkanlığıdır. Sis gördüğümü torpido atılır. Ben çok destroyer oynamayı sevmesem de bilmesem de genelde yapılıyor. O şekilde çok torpido yediğimden biliyorum yani. Kersaj açık kalırsa burada baya baya bir farmlayabilirim onu buradan. Pozisyonum da gemim de bunun için çok uygun. Fakat spotu düştü. Kasyonis tehlikeli. Gitmesi gerekiyor. Çok fazla yaşatmamamız gerek onu bu kanatta. Ve Gearing torpidoyu yedi.
敵駆逐 艦撃沈。
Burada sisin içinde torpido atmak evet gerçekten iş yapabiliyor. Böyle sürprizler olabiliyor. Kasyonis'in radarına güvenmiş olacak ki. Yoksa Groningen'in yaklaşıp hidro ile açması lazım onu sisin içinde. Açması lazımdı. 5 kilometre gibi bir hidrosu var. Radarı yine yanlış yerde kullandı Katsonis. Muhtemelen Groningen için kullandı o radarı zaten. Onun da 3000 kadar canı kalmış. 2900 küsur canı kalmış.
Kearsarge hala arkada. Uçak gemisi gibi oynuyor ısrarla. Birazcık aslında bu taraftan ilerleyebilir işte ama benden çok çekindi anladım fakat buradan ilerleyemese bile orta açığa çıkabilirmiş toplarını kullanabilmesi açısından ki güzel topları var. İlk etapta spot olmak istemedim. Cassonis biraz önce radarını kullanmış olsa da tamam, çok kısa sürüyor radarı. Bir 12-13 saniye. Maksimum 15'e çıkartılıyor olması lazım. 15-16 civarlarına çıkartılıyor olması lazım. Fakat çok çabuk geri geliyor. Radarın soğuma süresi çok az. Hemen ardından bir daha radar kullanabiliyor arkadaş. O bakımdan biraz tehlikeli. Burada basarken ben umarım radar açmamıştır diyordum ki. Radarı ancak daha yeni geldi. Sanırım.
敵駆逐 艦を撃沈。
Sis içindeyken yakalansaydım o radara 12-13 saniye boyunca farmlayacaktı beni. Kearsarge ne olduysa kötü anlar yaşadı demek ki az önce. Canın yarısından çoğunu kaybetmiş. Benim standartlarıma göre şu anda bile oldukça iyi bir maç Destroyer'le. Normal şartlarda bu kadar kill alıp bu kadar güzel bir Destroyer oynayışı sergileyemem. Topçularda biraz daha iyiyim fakat torpidocularda oldukça kötüyümdür. Bu kanadı aldık ama öbür kanadı kaybettik. Neyse ki tamamen yok olmadılar, hala geri çekilmeye çalışıyorlar oradaki arkadaşlar. Orta kepi alacağım. Risk atmak istemiyorum. Sayı üstünlüğü bizde olsa da riske girmeye gerek yok. Orta kepi alıp işimi garantiye almak istiyorum. Sasumo biraz fazla açıkta. Onun üzerine basmak bana çok şey kaybettirecek. Hem öbür kanada yeterince hızlı destek veremeyeceğim. Hem o orta alandan, cap alanlarından çok uzaklaşmış olacağım. O nedenle saldım onu. Şu anda çok fazla bir etkisinin olacağını düşünmüyorum maça. Konde'yi belki birazcık zorluyordur.
Topların sesini duyabiliyorsunuzdur zaten muhtemelen. Bayağı böyle gök gürültüsü gibi. Derinden gelen mükemmel top sesleri var. Yüksek kalibrenin top sesini ayrı bir severim. Dağ engeli ortadan kalktıktan sonra hemen şu anda olduğu gibi atışıma başlayacağım. Colombo orta taraftan girip Orange'ı zorlayacak. Bizim kanatta ne varsa artık oyunda kalan o oldu. Bir Orange diğer kanattan geri çekilebildi. Groningen'in zaten çok az canı vardı, onu biliyoruz. Şu noktada Groningen'in spotta kalıp benim ateş etmem veya tam tersi mantıklı bir şey olurdu. Fakat sise girdi Colombo. Ben oradan açılacağını düşünmüyordum. Hani bizden atış aldıktan sonra bizim hani adanın kenarına kadar üstümüze basar diye bir düşüncem vardı. Hemen Groningen'in sisine kaçtım. Fakat açılmaya devam ediyor gibi görünüyor. Yürüyen sisi takip etmek çok kolay olmayabiliyor. O noktalarda bir yerde olması lazım derken evet, kanada çekiliyor. Boş kanada çekiliyor. Kaçmaya çalışıyor şu an. Gerçi bu noktaya basması zaten çok mantıklı değildi. Gerek Orange olsun, gerek arkamızdaki main olsun. Gerçi Orange da şu an yok oldu ama arkamızdaki main olsun. Hemen arkasındaki Hindenburg olsun. Bu arada sayı eşitlendi. Hani neden cap almak konusunda ısrar ettiğimi anlamışsınızdır. Satsuma hala yaşıyor. Ve Hindenburg'larda. Bunlar filo muydu? Evet, filolar. Şu an spotlanmamak gibi bir amacım yok çok fazla. Mümkün olduğunca çabuk Colombo'yu bitirmek istiyorum. Bu tarafta kalan tek kişi o.
Böyle durumlarda sürekli atışlarınızı düzeltmeniz gerekiyor. Daha çok Minotaur'dan hakimim ben bu şekilde spamlamaya, fakat Harugumo da bu durumda çok farklı değil. Yani gördüğünüz gibi gerçekten dönmek bilmiyor gemi. Limana göndermeyi başardık.
敵戦艦撃沈。
Neyse ki en büyük tehlike olarak gördüğüm gemilerden biri. Yok oldu derken Maine, yanlış hatırlamıyorsam son baktığımda canı oldukça yüksekti. Satsuma herhalde bayağı bir üzdü. Burada da şu burnu açık tarafa doğru bakıyordu. Muhtemelen dönmeye çalışırken Satsuma'dan Stevel yedi o. Çünkü kıç çapraz bir şekilde batmış. Satsuma menzilime girme gafletinde bulundu resmen. Şu an aslında bırakıp Hindenburg'a odaklanmak mantıklıydı fakat yangın çıktı. Ben bir yangın daha çıkartayım istiyordum. Evet. Mantıklı olanı yapmışım aslında şu an. Hindenburg'a odaklanarak, çünkü 6 kilometreye girdiği zaman hidrosuyla açacak bizi. Bir yandan da fark ettiyseniz gemiyle dönmeye çalışıyorum. Neyse ki Groningen Satsuma'yı salmamış ki. Bizim Hindenburg biraz fazla geride. Satsuma'dan çekiniyor olsa gerek. Mantıklı.
敵巡洋艦の撃沈を確認。
Hindenburg'u da limana göndererek 5. kile ulaştık. Ve beklediğim hidro geldi. Hidro açık zaten bir şey vurmayı beklemiyorum torpidoya atarken. Yine bile çok düzgün atmadığımın farkındayım. Hindenburg'la top yarıştıracak değilim bu noktada. Groningen sisin içinde. Ona güveniyorum resmen. Mümkün olduğunca eritmek istiyorum ölene kadar. Fakat iç tarafa doğru dönünce Hindenburg'un topları bana bir cesaret geldi. Nereden geldiyse. Tekrardan bir üstüne dönme gafletinde bulundum. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Belki kıç çaprazlı devam edebilirdim. Doğrudan kıça dönebilirdim. Fakat bizim Hindenburg'un onu bitirmesini bekliyorum zaten. Ben ölecek olsam bile burada.
Gerçekten gemi tam bir mikrop. Benim standartlarım için oldukça güzel bir destroyer maçı oldu aslında. Bu nedenle sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Birinci sınıf bröven var. Bunun dışında limanda bonuslarını limanda ne gördüyseniz tamamen o. Herhangi bir şekilde değiştirmedim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Efendim, hoşça kalın. 740 mermi isabeti mi? Oldu canım. Bay bay.